E, merhaba değerli arkadaşlar. E, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bir abim Dijitürk almış. Daha doğrusu komşum. Televizyonda böyle problemler var. E, şimdi e, E elli iki otuz iki hatası nasıl giderilir? Veyahut da Dijitürk'ün genel merkezi sistemdeki hatası nasıl giderilir? Onu öğreteceğim. Arkadaşlar anlatacağım daha doğrusu. Şurada kumandamızın menü tuşuna basıyoruz. Menü tuşuna bastığımız zaman şu aşağıdan yan okla kurulum kısmına geliyoruz. Sonra OK tuşuna basıyoruz. Sonra burada gelişmiş ayarlara geliyoruz arkadaşlar. OK. Gelişmiş ayarlarda şimdi burası TürkSat olacak. Öncelikle onu seçelim. Ondan sonra şurada gördüğünüz gibi sinyallerimiz yok. Şurada anten kurulumuz var. Mavi tuşa basarak o, o sisteme erişim sağlayabiliriz. Mavi tuşa bastığımız zaman buradaki L N B diyor. Onu biz switch'e getiriyoruz arkadaşlar. Burada görüyorsunuz switch. Burayı DiSEqC'i etkin hale getirmemiz lazım. Şimdi görüyorsunuz burada sinyal yok. Şimdi burada da bizim switch'imiz var. Switch'in yani santral, santral şeyi. Burada DiSEqC'i, DiSEqC'yi bir nokta sıfır yapıyoruz. Sonra aşağı okla iniyoruz. Burada DiSEq bir nokta sıfırı da bir yapıyoruz. bir A yapıyoruz. Öyle yaptığımız zaman görüyorsunuz arkadaşlar kanalımızın sinyalleri geldi. Sonra şuradaki OK tuşuna basarak sistemimizi etkin hale getiriyoruz. Şöyle çift tuşuna bastığımız zaman zaten direkt kanalımız gelecek. Gördüğünüz gibi biraz önce E beş, şey E elli iki otuz iki hatası vardı. Şu an o hatamız ortadan kalktı. Televizyonumuz çalışıyor.